Merhaba Yağmur Hanım.
Merhaba.
Nasıl gidiyor yürüyüş?
İyi.
İyi misin?
Evet.
Arabanı park ettin. Biraz yürümeye karar verdin.
Evet. Evet.
Bu yazdan kalma son günlerde, son güneşli günlerde.
Evet.
Evet. Nasıl gidiyor?
Çok
Ha, mutlu musun?
Evet, mutluyum.
Hadi biraz yürüyüş yap, senin takipçilerin seni görsün.
Demedim.
Oo, maşallah, maşallah, maşallah. Bugün çok şıksın Yağmur Hanım.
Dedim baba.
Yeşiller sana çok yakışmış. Evet, maşallah, sen bu yürümeyi sökeceksin sonunda, değil mi?
Tabii ben adayımı.
Yani adın Yağmur, sen bu yürüyüşü sökeceksin sonuçta.
Evet.
Evet. Nasıl gidiyor? Bak, yol çok uzun.
Evet.
Yollar çok uzun.
Evet.
Evet, ay ay ay. Çok güzel bir hava var.
Evet.
Ha, şurada. Evet, güneşe bak ne kadar güzel.
Evet.
Yağmur, buradan takipçilerine bir şey söylemek ister misin? Yeni videolar geliyor mu? Bomba videolar geliyor mu? Geçenki videoları 100 tane 150 tane beğeni almış, 200 beğeni almış.
Evet.
Bu video kaç beğeni aldı sence?
Ben de burada içeyim böyle ama ya.
Ha, hadi inşallah bakalım. Yavaşça otur. Yavaşça oturuyorsun. Evet. Hadi takipçilerine vedalaşma zamanı.
Evet.
Evet.
Dertlere arkadaşları seviyorum.
Seviyorum.
Ah.
Hoppalaş.